Tekbir de bir daha.
Hadi. Allahu Ekber.
Bir daha söyle.
Allahu Ekber. Ay maşallah. Hamza tam Hamza, tam Hamza. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Mekke'nin mikat mescitlerinden biri olan Cirane ya da bir diğer okuyun, okunuşuyla Cürane Mescidinde elhamdülillah ihramlarımızı giydik, namazlarımızı kıldık. Şimdi de beraberce niyet getireceğiz. Burası İslam tarihinde çok önemli hadiselerin yaşandığı bir mekan. Biliyorsunuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında yirmi sekiz tane gazve var. Bu gazvelerin her birisinin kendine özgü bir değeri, kendine özgü bir konumu var. Bedir bu gazvelerin tabir caiz ise eğer serlevhasıdır ve zirvesidir. İnşallah Rabbim yarın önümüzdeki engelleri kaldırırsa Bedir'i de gidip ziyaret edeceğiz zaten. Ama o gazveler içerisinde iki tane gazve var ki çok ciddi bir biçimde Allah o gazvelerin üzerinden o gün yaşayan sahabeyi, sonradan da gelecek olan bütün bir müminleri çok ciddi bir biçimde uyarılara tabi tuttu. O iki gazveden bir tanesi Uhud'dur, bir diğeri ise Huneyn'dir. Biliyorsunuz ikisinde de çok farklı hadiseler yaşandı. Uhud'un inanılmaz derecede mesajları var ki hepiniz az çok biliyorsunuz. Birkaç gün sonra zaten biz de Uhud'un meydanında o Uhud'un mesajlarından bir miktarını alacağız. Ama özellikle şu anda içinde bulunduğumuz şu mekan Huneyn gazvesi dediğimiz ve tarihe Huneyn gazvesi diye geçen o büyük gazvenin de arkasından olan birçok hadisenin yaşandığı bir yer. Şimdi hicretin sekizinci yılı aleyhissalatü vesselam Efendimiz Mekke'deki fethi tamamlıyor. Haber alıyor ki Huneyn'de ve etrafında Hevazin denilen büyük büyük Arap kabileleri var. Bu kabileler çok ciddi bir biçimde bir ordu toplamışlar. Çünkü korkmuşlar Muhammed Mekke'yi de fethettikten sonra bizim üzerimize sefer düzenleyecek diye hazırlıklara girişmişler. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam ordusu Mekke'ye, Mekke'den çıkıp onların yaşadıkları muhitlere gelmeden bunlar saldırmak istiyorlar Mekke'ye. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de öyle bir ağ kurmuş ki hani bir şey söyler ya, söylerler ya dost uyur düşman uyumaz diye, Resulullah bu deyimi tersine çevirmiştir.
Su uyumaz, dost da uyumaz. Evet, belki düşman uyumaz ama dost daha akıllıdır. Dost da uyumaz. Allah Resulü hiç uyumadı ve uyutmadı. Onun için de öyle bir istihbarat ağı kurmuş ki hemen bu noktada bazı şeylerden haberdar alıyor, haberdar oluyor. on bin kişilik fetih ordusunu iki binde yeni Müslüman olmuşları katıyor. on iki bin kişilik bir orduyla bu topraklara, Huneyn'e, biraz önce geldiğimiz Taif yönünde olan o topraklara doğru geliyor. Şimdi on iki bin kişilik bir İslam ordusu, ilk kez Müslümanlar bu kadar büyük bir sayıya ulaşmışlar. Ve o sayının içerisinde özellikle yeni dahil olan o iki binin içerisinde kimler yok ki? Ebu Sufyan orada, Amr İbni As orada, Muaviye bin Ebu Sufyan orada, aklınıza gelen Safvan İbni Ümeyye orada, Mekke'nin ileri gelenlerinin tamamı da fetihten sonra Müslüman olmuş. Şimdi ister istemez Müslümanlar da şöyle dönüyor, bir arkaya bakıyorlar, on iki bin kişilik ordu o biçim, havalar o biçim, sayı o biçim, güç o biçim. Biraz bu noktada Müslümanların gönlüne bir şeyler geliyor. Gelen şey ne? Sayılarıyla övünüyorlar. Yardımı Allah'tan bekleyeceklerine ve bu noktada asla taviz vermeyecekleri yerde bize kim ne yapabilir diyorlar sayılarına bakar, bakarak. Onlar da insan, netice itibariyle yaptıkları o hatadan dolayı hemen geri adım atacaklar ama Allah onların üzerinden ayetler gönderecek. Zaferi size veren Allah'tır. Siz sayınızla, falancayla filancayla bu zaferleri kazanmıyorsunuz. Allah size bunu kazandırtıyor. Bakın peygamber vardı içinizde Uhud'da, siz sünnetullah'a, Allah'ın yasalarına aykırı davrandınız, savaşı kaybettiniz. Peygamberin komutan olduğu bir savaşı kaybettiniz. Şimdi de sayınız çoğaldı diye eğer böbürlenirseniz yine dağılırsınız. Yine Allah başka bir musibet gönderir. Yine Allah rahmetini ve bereketini çeker ve olacaklar olur diye bir mesaj veriyordu aslında. Şimdi Müslümanlar böyle sayılarıyla övünerek biraz farklı bir ruh haliyle, haliyle Huneyn Vadisi'ne girdiklerinde bir anda düşman etraflarını sarmış. Onlar o tepelerin arka taraflarına okçularını yerleştirmişler ve nereden geldikleri belli olmayacak şekilde Müslümanları ok yağmurlarına ve süvarilerle kuşatmaya başladılar. Ve on iki bin kişilik İslam ordusu darmadağın oldu. Darmadağın. Aslında Huneyn'in bidayeti bir Uhud, nihayeti bir Bedir'dir. Huneyn böyle bir savaş. Başlangıcı bir Uhud olan ama sonucu Bedir olan bir savaş. Dağıldı İslam orduları. Öyle bir dağıldı ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında hiç kimse kalmadı.
Bir müddet sonra birkaç kişi geldi. Hazreti Abbas geldi, Hazreti Ali geldi, Hazreti Ebubekir geldi, Hazreti Ömer geldi, birkaç hanım sahabi efendilerimiz geldiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o zaman devesinin üstünde kılıcını kaldırdı. Ene nebiyyün la kezib, ene İbni Abdülmuttalip dedi. Ben nebiyim, bunda yalan yok, ben Abdülmuttalib'in oğluyum dedi. Niye Resulullah bunu söylüyor? Hatırlayın ya, beni hatırlayın. Unutmuş değiller ama başka bir şeyler olmuş orada. Ruh hallerinde farklı bir değişim olduğu için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu şekliyle o dağılan İslam ordusunu toparlamaya çalışıyor. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada iki hitapta daha bulunuyor. Ey Ensar, neredesiniz diyor. Ey Bakara suresinin ashabı, ilk kez orijinal bir hitap cümlesi olarak Huneyn'in meydanında Allah Resulü böyle bir cümle kullanıyor. Ey Bakara suresinin ashabı diyor. Niye bunu söyledi biliyor musunuz? Çünkü Bakara suresinde İsrailoğulları anlatılıyor. İsrailoğulları peygamberleri Musa aleyhisselamı kaç kez yüzüstü bırakmışlardı. Adeta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de kendi sahabesine siz de beni mi yüzüstü bırakacaksınız diyordu. Mesajlar o kadar önemli, o kadar derin, o kadar etkileyici, etkileyici ki inanın saatlerce konuşmamız gerekiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o nidaları sahabenin toparlanmasına vesile oldu. Sahabe toparlandı, ikinci bir Bedir yaşandı ve bir anda Müslümanlar Evtas kabilelerinin üzerine hücum ettiler ve bir an önce biraz önce dağılan o İslam orduları toparlanarak muhteşem bir zafer elde ettiler. Öyle bir zafer ki o güne kadar elde edilen ganimetlerin toplamında bir ganimet oluşmuştu. İbn Sa'd o ganimetleri, İbn Hişam o ganimetleri, başka bizim siyer kaynaklarımız o ganimetleri bize veriyorlar. altı bin tane esir alınıyor. Hiçbir savaşta böyle bir miktar yok. yirmi dört bin deve alınıyor. altı bin tane koyun alınıyor. Elde edilen altının, gümüşün, elbisenin ise haddi hesabı yok. Buraya getiriliyor ganimetler. Böyle dağ oluşuyor ganimetlerden. Ganimetler buraya birikince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında o gün için yeni Müslüman olmuş ama Müslümanlığın tam anlamıyla bazı ahlaki şeylerine tam erişememiş müellefe-i kulüp ve onlar gibi olanlar istiyorlar ki Resulullah bir an önce ganimetleri dağıtsın. Ama Allah Resulü dağıtmıyor ganimetleri. Niye dağıtmıyor biliyor musunuz? Çünkü Resulullah'ın derdi ganimet falan değil. Resulullah'ın derdi toprakların fethi değil. Allah Resulü bekliyor, diyor ki acaba Evtas bu yaşananların üzerinden bir ders çıkarır, gelir iman ettim der. İman ettiklerini ikrar ederlerse ben de onlara bütün esirlerini, bütün ganimetlerini geri veririm diye bekletiyor burada sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ama gelmiyorlar. Evtas'la inat etmiş başlarındaki bazılarından dolayı gelmiyorlar, sonra gelecekler.
Onların gelmeleri gecikince aleyhissalatü vesselam Efendimiz ganimetleri pay ediyor. Ancak pay ederken ilk Müslümanlara, muhacirin, muhacirden olanlara, sabikunu evvelinden olanlara ganimetten çok az pay veriyor. Ensar'a çok az pay veriyor. Özellikle böyle o ganimetlerden yüksek yüksek müellefe-i kulüpten olanlara veriyor. Ebu Sufyan'a veriyor, Safvan İbni Ümeyye'ye veriyor, diğerlerine veriyor. Hatta Safvan İbni Ümeyye Resulullah'ın yanında şöyle karşılarında yüz ya da iki yüz tane deve var. Safvan İbni Ümeyye o develere böyle iştahla bakıyor. Allah Resulü soruyor, diyor ki Safvan diyor çok mu hoşuna gitti o develer? Vallahi çok hoşuma gitti ya Resulallah. Diyor ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz al diyor, hepsi senin olsun. Ya Resulallah diyor benimle dalga mı geçiyorsun? iki yüz deve iki yüz Mercedes ya, benimle dalga mı geçiyorsun? Hayır diyor, al diyor, al diyor, hepsi senin olsun. Safvan alıyor o iki yüz deveyi, Mekke'ye doğru geliyor. Gelirken de şöyle bir şey söylüyor. Koşun ey Mekkeliler, koşun ve Muhammed'in getirdiği dine tabi olun. Vallahi Muhammed öyle bir veriyor ki ancak bir peygamber böyle verebilir. Ancak bir peygamber. Şimdi Allah Resulü'nün derdi ne? İstiyor ki halen gönülleri İslam'a ısınmamış olan bazılarına mal vererek ne yapsın? Onların gönüllerini ısındırsın. Ama Resulullah'ın o ordusunun içerisinde iman tam anlamıyla o gün için kalplerine yerleşmemiş bazıları da var. O bazılarından bir tanesi çekiyor şöyle Resulullah'ın cübbesini. Allah Resulü'nün cübbesi şöyle boynunda bir iz bırakıyor. Adil ol ya Muhammed diyor. Yeryüzünün, insanlık tarihinin en adiline adil ol ya Muhammed diyor. Resulullah sadece dönüyor o bedeviye, diyor ki ben adil olmazsam kim olacak diyor. Allah Resulü böyle insanlarla uğraştı. Ve nihayetinde bitince o bölüşüm, o anda Ensar'ın gençlerinden bazıları şöyle bir şey söylüyorlar. Tamam, Resulullah kendi adamlarını buldu, bizi unuttu. Baksana hep Mekkelilere büyük paylar verdi, bize de vermedi. Belki de Resulullah bizimle artık dönmeyecek Medine'ye, Mekke'de kalacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleri duyuyor. Hemen topluyor Ensar'ı. Belki şöyle bir ağacın altında. Ey Ensar topluluğu diye Ensar'a bir hutbe irad ediyor. Öyle bir hutbedir ki o. Duydum ki siz böyle böyle demişsiniz. Öyle mi? Ensar utancından boynunu yere eğiyor. Ensar'ın büyükleri damla damla ağlıyorlar. Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyorlar ki ya Resulallah vallahi biz öyle demedik, sadece şunlar gençler demiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ensar'ın faziletlerini orada övüyor, övüyor, övüyor. Ve diyor ki benim hayatım da sizinle, ölümüm de sizinle diyor. O endişeyi gideriyor. Mekke'yi fethetsem de, elli üç yılım Mekke'de geçse de, Mekke benim babamın ocağı olsa da, annemin ocağı olsa da artık benim için yurt iman şehri olan Medine'dir. Sonra Efendimiz tarihe giren o sözünü söylüyor. Ey Ensar topluluğu, hatırlıyor musunuz bana Akabe'de verdiğiniz sözü? O sözü hatırlayın. Ne dersiniz şu sözüme? İnsanlar develerle, koyunlarla, elbiselerle evlerine gitsinler. Siz Allah ve Resulü ile evlerinize gidin. Bunları söylediğinde oradaki Ensar hıçkırıklarla ağlıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de o anda gözyaşlarını tutamıyor ve Ensar biz Allah ve Resulüne, Resulüyle gitmeye razıyız diyerek o rıza noktasındaki kendilerine yakışan sözü söylüyorlar. Şimdi dağıtılmış ganimetler geldi, Evtas kabileleri Müslüman oldular. Allah Resulü bitmiş, hüküm verilmiş, artık geç kaldılar onlar. Ama Resulullah'ın öyle bir gönlü var ki gönlüne kurban olduğumuz, artık yapacak bir şey yok. Yüksekçe bir yere çıkıyor, diyor ki ganimetten bana ayrılan beşte bir pay ve Abdülmuttalip çocuklarına verdiğim bütün payları geri alıyorum. Ve o geri aldığım ganimetlerin hepsini gelip Müslüman olan Evtas kabilesine iade ediyorum. Resulullah bunu deyince sahabede aldığı ganimetleri birer birer geri getiriyor. Birer birer geri getiriyor. O anda esirler içerisinde bir kadın, biraz da yaşı ilerlemiş, ben Resulullah'ın kardeşiyim diyor. Ben Resulullah'ın kardeşiyim. Beni Resulullah'a götürün diyor. İnanmıyorlar, diyorlar ki Resulullah'ın kardeşi yok, sen kimsin? Ben onun süt kardeşiyim diyor. Hatta beni götürürseniz ben Allah Resulüne işaret göstereceğim diyor. Gelip bir haberci Efendimiz'e haber getiriyor. Diyorlar ki ya Resulallah, biraz yaşı size yakın, sizden birkaç yaş büyük bir kadın, ben Resulullah'ın süt kardeşiyim diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor şeyma olmasın diyor. Açın yolu, açın yolu, kadın geliyor. Kadın yaşlanmış, Allah Resulü bile o günlerde altmış yaşlarına merdiven dayamış. Ya Resulallah beni hatırladın mı diyor. Efendimiz bakıyor, aradan elli beş sene geçmiş. Efendimiz şöyle bir tanımaya çalışırken şöyle kaldırıyor, kolundan bir iz gösteriyor. O iz ne izi biliyor musunuz? Efendimiz Beni Sad yurdunda süt annesi Halime'den süt emerken Şeyma, süt ablası Şeyma ile oyun oynadığında Efendimiz orayı bir ısırmış, orada bir iz kalmış. Ve o izden dolayı bazı hatıralar yaşanmış. Allah Resulüne süt kardeşi orayı gösterdiğinde Şeyma sensin değil mi diyerek ikramda bulunmuş. Çıkarmış cübbesini, yanına sarmış, yanına oturtmuş ve ona ganimetin dışında ayrıca hediyeler vermek istemiş. İstersen benimle beraber Medine'ye gel diye ona ısrarda bulunmuş ama o yok, köyüme döneceğim deyince de onunla halimeli günleri dakikalarca konuşmuşlar. Ve sonra burada ganimetler iade edildiği kadar iade edilmiş ve Huneyn aslında nihayetinde bir Bedir olan bir savaşa dönüşmüş. Allah burada olan bu büyük mücadelenin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlak itibariyle, mücadele itibariyle ortaya koyduğu bu büyük mücadelenin ruhunu anlayanlardan bizleri eylesin inşallah. Şimdi beraberce niyetimizi getirelim. Ondan sonra da telbiyemizi getirip duamızı edip inşallah umremize başlayalım. Allahümme inni uridu el umrete feyessirha li ve tekabbelha minni.
Allahümme inni uridu el umrete feyessirha li ve tekabbelha minni.
Allah'ım, senin rızan için umre yapmak istiyorum.
Allah'ım, senin rızan için Umre yapmak istiyorum.
Onu bana kolaylaştır ve onu benden kabul buyur.
Onu bana kolaylaştır Onu benden kabul buyur.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde vel ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk,
İnnel hamde
ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Allah'ım Cirane meydanındayız. Niyetlerimizi getirdik, telbiyelerimizi ikrar ettik. Birazdan da umremiz için yola çıkacağız. Ya Rabbi sen yapacağımız bu umreyi dergah-ı uluhiyetinde bütün hepimizden salih bir amel olarak kabul buyur.
Amin.
Kolaylaştır Allah'ım.
Amin.
Zorlaştırma Allah'ım.
Amin.
Engelleri kaldır Allah'ım.
Amin.
Bizden kabul buyur Allah'ım.
Amin.
Eksiğiyle noksanıyla kabul buyur Allah'ım.
Amin.
Eksiğiyle noksanıyla kabul buyur Allah'ım.
Amin.
Eksiğiyle noksanıyla kabul buyur Allah'ım.
Amin.
Bir umre geçmiş günahların kefaretidir. Allah'ım bütün hepimizin günahlarına kefaret say. Tertemiz bir sayfa açmayı bizlere kolaylaştır. Tertemiz bir sayfa açmayı bizlere nasip eyle. Ömrümüzün bundan sonrasını o tertemiz sayfayla yaşayabilmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım umrenin rahmetinden, mağfiretinden, feyzinden hepimizi nasiptar eyle. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, şu meydan Ensar'ın peygamber sevgisine şahit olan bir meydandır. Allah'ım biz on dört asır sonra geldik. Sevemedik doğru dürüst peygamberimizi. Sen Ensar'ın nefesinin olduğu şu topraklarda gerçek manada peygamberi sevebilmeyi bizlere nasip eyle. Onu önder edinebilmeyi bizlere nasip eyle. Onu rehber edinebilmeyi bizlere nasip eyle. Onun adımlarının önüne adımlar geçirtme Allah'ım. Sesinin ve nefesinin üzerine ses geçirtme Allah'ım. Onun konuştuğu yerde susmayı bizlere nasip eyle. Onun bize getirdiği her şeye kayıtsız, şartsız, amasız, fakatsız ittiba etmeyi bizlere nasip eyle. Kimin önderi kimse o onlara olsun. Allah'ım bizim önderimiz iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem, bizi o önderden ayırma. O öndere canlarımız kurban olsun. Kurban olsun onun yoluna ve onun davasına. Onun yoluna ve onun davasına yakışır bir hayatın sahibi kıl bizleri Allah'ım. Ne olur yarın ahirette onunla karşı karşıya geldiğimizde onun yüzüne bakacak yüzlerin sahibi kıl bizleri Allah'ım. Mahcup olanlardan etme Allah'ım. Mahcup olanlardan etme Allah'ım. Mahcup olanlardan etme Allah'ım. Davasına ihanet edenlerden etme Allah'ım. O aziz davayı değersiz şeylere satanlardan etme Allah'ım. Yorulanlardan etme Allah'ım. Küsenlerden etme Allah'ım. Bıkanlardan etme Allah'ım. Nazlananlardan etme Allah'ım. Gecesi gündüzü bu dava için çarpanlardan eyle Allah'ım. İslam davasını her şeyin üstünde görenlerden eyle Allah'ım. İslam deyince yüreği böyle yerinden çıkacakmış gibi bir heyecanla bu dini yaşayabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Bu dinden aziz hiçbir şeyi bize bildirtme Allah'ım. Şereflerin en büyüğü sana kul olmak. Allah'ım o şerefin önüne hiçbir şerefi geçirtme. Hiçbir şeyle iftihar ettirtme bizleri Allah'ım. Soyumuz, sopumuz, etiketimiz, kavmimiz, bayrağımız, şuyumuz, buyumuz, her şeyimiz İslam'a feda olsun Allah'ım. Feda olsun Allah'ım. Bizi ümmet öncelikli bir hayatın sahibi kıl Allah'ım. Ne olur bu ruhla bizleri yaşat Allah'ım. Bu ruhla bizleri yaşat Allah'ım. Bu ruhla bizleri yaşat Allah'ım. Şu Cirane'nin meydanı çok şeye şahit oldu ama peygamber sevgisine ve ona sadakate ait çok inanılmaz derecede mesajlara şahit oldu. Allah'ım bu iki şeyi bizlere de nasip eyle.
Çoluk çocuğumuza daha fazla peygamberi sevdirt Allah'ım. Sahabeyi sevdirt Allah'ım. Ayaklarımızı kaydırtma Allah'ım. Ne olur bundan sonra kalan ömrümüzü hiçbir şeye bağlamadan, hiçbir şeyden etkilenmeden şu anlarda kazandığımız iman heyecanıyla tamamlayabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ömrümüz ne kadar geçerse geçsin, hayatımız ne kadar giderse gitsin, içimizdeki iman heyecanını arttır Allah'ım, gençleştir Allah'ım. Her zaman iman heyecanımız on sekiz yaşındaki bir delikanlı gibi olsun Allah'ım. Çoluk çocuğumuza da bu heyecanı bizden daha fazla daha fazla tattır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, şu topraklarda yapacağımız umre, son umremiz bu seferlik. Allah'ım tekrar tekrar bizlere nasip eyle. Yaptığımız bütün ibadetleri dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle ve bizleri tekrar tekrar bu coğrafyalara getir Allah'ım. Şu anda gönlü burada olan, dünyanın dört bir tarafında olup da bu duaya icabet eden kardeşlerimize de bunu nasip eyle Allah'ım. Hastalarımıza şifa ver Allah'ım. Dertlilerimize derman ver Allah'ım. Borçlularımıza eda ver Allah'ım. Ve bizi, memleketimizi, ümmeti Muhammed'i, bütün mazlumları en yakın zamanda selamete eriştir Allah'ım. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.